Cemil, 3 sade kahve, bir tavla.
Baba şekerli içiyorum ben.
Sen bugün ıspanak yedin mi?
Ne ara yiyeceğim baba? 300 kişinin arasına girdik.
Bugün bu bedenle kar etmediysen zarar da etmezsin. Sana şeker meker yok.
Ne yaptınız Fişek Ekrem'i?
Aa, onun cevabı kahvelerden sonra. Okkasına göre.
Baba ya, senin bu Sefer abi vardı ya hani alengirli.
Sefer. Ne olmuş?
Şey işte ya, ona şey mi desek? Hani şey var ya bizim.
Ne be?
Senin işte ya ateş kız.
Ateş kızı ha?
Ona bir pick-up mı alsak acaba?
Diyorsun.
Demeyeyim mi?
De canım de ne?
Sen ne diyorsun?
Sanki her şeyi bana soruyorsun be. Sağ ol.
Üçüncü kime?
Üçüncü sana.
Yoksa...
Yoksa moksa yok işte. Çıkar bakayım şu önlüğü. Bundan sonra çalışmıyorsun sen artık.
Git kendi dükkanında çalış dayı. Ekrem sana yaklaşamaz bundan sonra, o itleri de. Şunları da al koy cebine. Ekrem'in kasasından çıktı.
Gülersin değil mi?
Allah be! <laughs> Allah ya! Allah senden razı olsun be!
Allah sizden razı olsun dayı, sizden razı olsun.
Çök şuraya çök. Otur. Çıkar dedim lan şu önlüğü.
Bereketini gör kardeşim. Hadi eyvallah.
Ne o pick-up mikap işi?
Yağmur dedi baba. Seviyormuş pick-up işte.
İyi tamam seviyor seviyor da. Sen de böyle bakmayı mı seviyor?
Ya baba ne bileyim ben.
Mustafa Kerimcan gelecek.
Bilmem.
Onun karısının arası nasıl?
<laughs> Sıkıntı.
Yanarım yanarım, o çocuğa yanarım ah. İyi hadi. Ateş kızın pikabını almaya gidelim.
Baba ya bir şey söylenmiyor ya.
Topu topu da 10 kağıt param varmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.